Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Cuma günü BİM'de satışa sunulacak olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçebiliriz. İlk ürünümüz ahşap sunum tablası. Farklı renk ve çeşit desen çeşitleri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi birbirinden güzel canlı renkler ve desenler. yirmi dört Temmuz Cuma günü BİM'de. Bu kelebekli ve eflatun mavi çiçekli ağırlıklı. Şöyle yaklaşık iki karış eninde bir karış boyunda ahşap sunum tablası tepsi şeklinde. Şöyle farklı renk seçeneklerini, desen seçeneklerini gösteriyorum sizlere. Bu ürünün fiyatı on bir doksan. Şöyle gördüğünüz gibi farklı bir çiçek ve renk deseni mevcut. Kuş desenleri olanlar da gördüğünüz gibi mevcut. Bunları eğer takım olarak almak istiyorsanız, e, erken gitmeniz gerekiyor. Çünkü, e, farklı renk seçeneklerinden belli sayıda var. Diğer bir ürün Paşabahçe ikili cam kupa Ruby iki yedi elli, yedi nokta elli T L, yedi buçuk lira bu ikisi. Şöyle gördüğünüz gibi klasik Paşabahçe cam kupa. Bambu altlıklı ikili seramik fincan seti şöyle gördüğünüz gibi yirmi üç doksan bu ürünün fiyatı. Normal kahve fincanından birazcık daha büyük bir boyutu var ve bambu tabağı var. Bambu altlıklı ikili fincan seti yirmi üç doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi farklı açılardan sizlere göstermek istiyorum bunları. Banyo ve mutfak organizeri var bu hafta. Yine şöyle gördüğünüz gibi önüne sabun, diş fırçanızı koyabileceğiniz, sıvı sabununuzu koyabileceğiniz güzel kullanışlı bir ürün. Düşmesini engelleyecek şöyle yuvası var. Yuvasına takıyorsunuz. Düşmesini, kaymasını engelliyor. Banyoda ve mutfakta önemli. Şöyle buraya da süngerinizi veyahut da sabununuzu, duruşu bu şekilde. Bu ürünün fiyatı on dokuz doksan. Bellis altın yaldızlı ikili cam kare kase on dokuz doksan bu ürünün fiyatı. İki renk seçeneği mevcut. Birincisi siyah. Şöyle büyüklüğü gördüğünüz gibi alt rengi ikisinde de aynı. Gri ile turkuaz yeşili arasında, turkuaz mavisi arasında bir renk. Diğeri ise yeşil renk. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu ürünün fiyatı da on dokuz doksan. Melamin tabaklar var bu hafta. Orta boy ve büyük boy. Bu büyük boy olanı. Bunun da yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Büyük boyun fiyatı dokuz doksan beş. Bu da orta boy. Orta boy. Bu ürünün fiyatı ise sekiz elli. Şöyle yine bunun da farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi takım halinde de alabilirsiniz. Aynı olanlar var.
Güral Porselen on iki parça cam bardaklı çay seti geliyor bu hafta. Bu yine güzel bir ürün Güral Porselen'den. Bardağı bu şekilde ince uzun, altında kalın bir tabakası var. Ağır bardağı ağır, güzel bir ürün. Bardak altı da yine bu şekilde Güral Porselen'in on iki parça çay seti. kırk dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Bardakla birlikte duruşunda bu şekilde gösterebilirim sizlere. kırk dokuz doksan Güral Porselen on iki parça çay seti. Yine Güral Porselen'in şeffaf porselen, krem ince şeffaf porselen on bir parça kahvaltı seti. Şimdi bunları yakından göstermek istiyorum sizlere. Bu küçük kasesi, bundan iki adet var. Örnek olması için birer tane gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çay setiyle de takım oluşturuyor bu. Bu büyük kasesi, bundan da iki adet var. Şöyle büyükle küçüğü iç içe koyduğumda büyüklüklerini kıyaslayabilirsiniz. Bu sunum tabağı altı adet var bundan. Büyüklüğü bu şekilde. Şekli değişik. Rengi gayet güzel. Bu ürünün fiyatı yüz on dokuz T L. Bu da büyük orta tabak diyebiliriz. Bundan da bir adet var. Toplam on bir parça. iki küçük kase, iki büyük kase, altı sunum tabağı ve bir adet orta tabak olacak şekilde on bir parça kahvaltı seti Güral Porselen yüz on dokuz T L. Colorina dekoratif cam kase otuz santimlik ev, el imalatı dekoratif kaseler geliyor bu hafta. Şöyle gösteriyorum sizlere yakından. El imalatı ve elde yıkanması gerekiyor. Bu ürünün fiyatı on altı doksan. Bunun farklı renk ve seçenekleri mevcut. Desen seçenekleri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi bu birincisi. İkincisi biraz daha antik bir havada. Biraz daha büyük. Sadece renk ve desen seçenekleri farklı değil, kaselerin yapıları da farklı. Mesela bu biraz daha büyük. Kasenin kenar yapıları farklı. İzlerken dikkat edebilirsiniz. Bu da yaldız renginde, yaldızlı, yaldız ağırlıklı bir renkte. Bu ürünlerin fiyatı on altı doksan. Şöyle kahverengi ve siyah karışımı bir desen. Kenarları yine gördüğünüz gibi farklı. Boyutu, derinliği farklı. Mesela bu biraz daha biraz önceki Güral Porselen'in renklerini andıran bir renk.
Bu da sonuncusu. Şöyle gördüğünüz gibi içi dışı gri. otuz santimlik dekoratif el imalatı cam kaseler on altı doksan. Çok amaçlı on yedi litrelik kutu geliyor bu hafta. on dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi kenarında tutacağınız yerler mevcut. Kapağı bu şekilde, derinliğini şu şekilde gösterebilirim sizlere. on dört doksan on yedi litrelik çok amaçlı kutu. Bu ürünün fiyatı on dört doksan. Şimdi diğer ürünlere şöyle hızlıca bir göz atalım. Kapı önü ağırlığı geliyor bu hafta. Şöyle gördüğünüz gibi içinde ağır bir kum mevcut. Yani kapı önü ağırlığı olduğu için yapı olarak ağır. Peluş bir yapıya sahip. Çok güzel. Bu köpek, bir de kiprimiz var. Bu ürünlerin fiyatı otuz dokuz doksan. Kapı önü ağırlığının fiyatı yirmi dört Temmuz'da otuz dokuz doksan. North Pacific alüminyum kamp sandalyesi var bu hafta. seksen dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Alan olmadığı için kurmadım. Kuramadım burada kamera önünde. Ama, ee, ben denedim ve kurulumu gerçekten çok basit, çok kolay. Alınabilecek bir ürün. Alüminyum kamp sandalyesi seksen dokuz doksan. Bu ürünlerde bayan atlet ve şort pijama takımı on dokuz doksan, yüzde yüz pamuklu ürünler. Farklı renk ve desen seçeneklerini size göstermiş oldum bu şekilde. Şönil seccade yetmişe yüz on ebatlarında dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle kumaş kalitesini sizlere yakından gösteriyorum. dokuz doksan beş şönil seccade. Pullu çanta, çocuk çantası diyebiliriz. on dört doksan bu ürünün fiyatı. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Bu açık renk, bir de koyu pembe rengi var. Bu haftaki kız çocukları için olan pullu elbiselere uyumlu bir çanta. Bu da pullu etek. dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Pullu elbise ise yirmi dört doksan. Bu da pullu elbise. Bunun da yine farklı renkleri mevcut. Şöyle pembe ağırlıklı, kırmızı ağırlıklı çantayla takım oluşturuyor diyebiliriz. Parmak arası bay bayan terlikler dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Hafif. Gayet hafif. Şöyle çocuk oyuncaklarına bakalım. Papatya bultak oyuncağı on dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Mini hayvan seti var beş doksan beş. Mini hayvan seti blok, oyun blokları. Şöyle metal arazi aracı, çek bırak aracı var. Kapıları açılıyor. Bu ürünün fiyatı da yine on dokuz doksan. Şöyle gördüğünüz gibi çek bırak araç ve metal kaliteli bir ürün on dokuz doksan.
Işıklı çocuk terlik var bu hafta, sabo terlik. Şöyle ışıkları gayet kuvvetli ve yapısı gayet yumuşak. Güzel bir yapıda. on yedi doksan bu ürünün fiyatı. Ve bu da yine pullu çantanın diğer rengi. Bunu da göstermek istedim sizlere. Yine kız çocuklar için toka seti geliyor. Çanta şeklinde, içinde farklı farklı toka seçenekleri mevcut. Şöyle yakından gösteriyorum sizlere. on üç doksan bu ürünün fiyatı. Bunun da yine farklı renkleri mevcut. Şurada gördüğünüz pembe gibi. Kırmızı, pembe, sarı toka çeşitleri takım olarak çantasıyla birlikte on üç doksan. Şöyle açıp yakından gösteriyorum sizlere. İki tane büyük böyle tokası mevcut. Şöyle bir tane metal kıskaçlı toka. Şöyle plastik küçük ve biraz daha büyük boy olan tokaları mevcut. Ve lastikler mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi çanta şeklinde güzel bir toka seti on üç doksan. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.